Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda Windows işletim sistemlerinde RAM imajını almayı göstereceğim. Bir önceki videomuzda Volatility ile RAM imajını incelemeyi göstermiştim. Şimdi ise bu imajın nasıl alındığını göstereceğim. Hemen Windows 7 sanal makinemiz var. Bir tane dosyamız var, bir aracımız var. Bunun indirme linkini, daha doğrusu programın kendisini dosyaların arasında verdim. Oradan alabileceksiniz bunu Dumpit diye. Tıklayıp aracımızı çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımız anda bize şu adrese şu uzantıyla kaydedileceğini soruyor. Yani devam edilsin mi diye soruyor. Y'ye bastığımız zaman işlem başlıyor ve bir RAW dosyası burada oluşturdu. İşlem tamamlandığı zaman burada belirtecek. Şimdi işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Volatility yardımıyla bu dosyayı inceleyebiliriz. Zaten bir önceki videoda incelemiştik. İşlem tamamlandı. İşlem tamamlandıktan sonra bu yeşil yazıyı gördükten sonra Enter'a basıyoruz ve programdan çıkılmasını sağlıyoruz. İşte bu şekilde bir RAM imajı alınmış oluyor ve bu RAM imajı sayesinde bilgisayardan bir takım bilgiler elde edilebiliyor. Bunu da Volatility yardımıyla bir önceki videoda nasıl incelendiğini göstermiştim. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bu dosyayı indirme linklerinin arasında bulacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.